Yahudilerin uymakla mükellef olduğu emirler, yasaklar, davranış kodları ne derseniz bununla ilgili her şey halakanın kapsamına giriyor. Agada neydi? İşin teorik boyutu, inanç, etik, tarih, folklor, felsefe, mistik alan, bunların hepsini de agada içerisinde görüyoruz. Bağlayıcı olan, asıl olan hep halakadır. Ne yapacaksın, nasıl yapacaksın? Hep eylem üzerinden tanımlanır. Agada'ya en fazla işte takviye edici, destekleyici, motive edici bir rol biçilmiştir. Genelde şu tür ayrımlar da yapılır. Halaka kesin olan, agada spekülatif olan. Mesela Tanrı'ya nasıl ibadet edileceğini net olarak söyler Tevrat. Ama Tanrı inancı ile ilgili alan çok açıktır. Yahudilikte inanç önemsiz gibi bir sonuç çıkmasın buradan. Bağlayıcı olan ne? Tüm Tevrat diyor mesela geleneksel Yahudi alimler. altı yüz on üç kural vardır Tevrat'tan çıkarılan Rabbani gelenek yoluyla. altı yüz on üç kural sabittir. Emir ve yasaktır bunun karşılığı.